Evo 3, 3 kW elektrikli fanla ısıtıcı. 220 volt ile çalışmaktadır. 1,5 ve 3 kW olarak iki farklı ısıtma opsiyonu bulunan Evo 3, saatte 187 metreküplük sıcak hava üfleme kapasitesine sahiptir. 3 kademelidir. Sol tarafında bulunan kademe ayarı ile dilerseniz birinci kademeyi yazın, serinletici fan, İkinci kademeyi 1,5 kW ısıtmada ve üçüncü kademeyi 3 kW ısıtmada kullanabilirsiniz. Sağ tarafında bulunan anahtar 0 ile 40 derece arası ayarlanabilir ortam termostatıdır. Evo 3 ve benzeri ısıtıcı gruplarında olduğu gibi Evo 3'ün duvar perizinden kullanımı önerilir. En 22 cm. Derinlik 22 cm. Yükseklik 27.5 cm. Evo 3 kaç metre alana kadar etkilidir? Yalıtımsız 20 metrekare alandan yalıtımlı 60 metrekare alana kadar ısıtma gücüne sahiptir. Yalıtımsız alanlar saç trapez, dört tarafı camla kaplı balkonlar ve benzeri. Yalıtımlı alanlar ise içten ve dıştan ısı yalıtımlı beton erme alanlardır ofis, ev gibi profesyonel yalıtıma sahip olmayan, ısı kaçaklarının fazla olduğu alanlarda 2,5 tavan yüksekliğinde 20 metrekare alana kadar kullanımı önerilmektedir. Peki Evo 3 hangi alanlarda kullanılabilmektedir? Evo 3, ısıtılması ihtiyaç duyulan her türlü kapalı alanda ısıtma yapabilmektedir. Evlerde, cam balkon alanlarda, ofislerde, kafe ve restoranlarda kullanılabilmektedir. Müzik